Açılan her yeni fabrika bulunduğu yerin istihdam ve ihracat potansiyeline sunduğu katkının yanında aslında Türkiye'nin sanayi altyapısını da besliyor, zenginleştiriyor. Salgın döneminin en kritik ihtiyaçlarından biri olan yoğun bakım solunum cihazımızı rekor sürede seri üretim bandından indirdik. İlk imalatları da burada Tekirdağ'da yaptık. Hatta fabrikamızda bir tören düzenledik. Bugün de devasa bir fabrikanın açılışını yapıyoruz. Bakınız, bu töreni içeride yaptık. Niye? Dışarıdan bakıp da terzihane açtılar demesinler diye bu muhteşem fabrikayı içeriden açıyoruz, kendilerine gösteriyoruz. İçinde bulunduğumuz MAV Elyaf Fabrikası için 95 milyon avroluk bir yatırım yapıldı. Şu anda bu tesis 140 kişiye istihdam sağlıyor. Burada yılda 36 bin ton non-woven dediğimiz kumaş üretilecek. Bu kumaşlar maske, tulum, önlük, bebek bezi ve hasta bezi gibi ürünlerin bildiğiniz gibi temel girdisini oluşturuyor. Yani aslında salgınla birlikte stratejik hale gelmiş temel bir üründen bahsediyoruz. Sadece bu fabrikamız 56 ülkeye ulaşıp yılda 35 milyon dolar ihracat yapmayı hedefliyor. Sanayide siparişler, kapasite kullanımı, yatırımlar ve ihracat hızla artıyor. Tabii şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yılın üçüncü çeyreğinde güçlü bir ekonomik büyüme göstereceğiz. İnşallah Kasım Aralık aylarında da bu performansın devamının gelmesini bekliyoruz. Önümüzdeki dönemde Tekirdağ gibi sanayi merkezlerini daha da güçlendirmenin peşinde olacağız. Burası çok özel bir coğrafyaya sahip. Kara, deniz, demir ve havayolu ulaşımının hepsi Tekirdağ'ımızda mevcut, buradan geçiyor. İstanbul ve Avrupa'ya yakınlığıyla tüm yatırımcılar için burası oldukça cazip imkanlar sunuyor. 14 organize sanayi bölgesiyle Bursa'dan sonra Türkiye'de ikinci sıraya sahip. Bu OSB'lerin 10 tanesi 18 yıllık iktidarımız döneminde kuruldu ve biz bu OSB'lere cari fiyatlarla 1 milyar liranın üzerinde kredi kullandırdık.
Yine bu sene Ergene 1, Ergene 2 ve Çorlu Organize Sanayi Bölgelerine yaklaşık 14 milyon lira aktardık. Ayrıca Ergene Havzası'ndaki derin deniz deşarjıyla kolektör hattına da 16,5 milyon lira verdik. Tabii biz bu yatırımları niye yapıyoruz? Maalesef yıllarca burada özellikle yerel yönetimlerden kaynaklanan bu vahşi bir sanayileşme oluşmuş ve biz bu sanayileşmeyi ıslah OSB'ler altında birleştirdik ve burada sağlıklı sanayileşme olsun, özellikle altyapıda sağlıklı yatırımlar olsun ve buradaki sanayicimiz artık çevreyi kirletmesin, buradaki sanayi atıkları sağlıklı bir şekilde arıtıldıktan sonra denize deşarj edilsin diye tüm bu yatırımları yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde de buradan gerekli işlemleri başlatacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız geldiğinde özellikle Karaboru hattından ilk arıtılmış suların Marmara Denizi'nin derinlerine deşarj edilmesini başlatmak istiyoruz. Bu da Trakya'mızda, bölgemizde önemli bir temizlik sağlayacak. Biz bunu çok önemsiyoruz ve bunun gibi ıslah OSB'ler ve diğer yatırımlarla da biz artık burada sağlıklı sanayileşme olsun, çevreyi artık sanayi tesislerimiz kirletmesin istiyoruz. Tekirdağ'ımıza baktığımızda şu anda şehrimizde sanayi sicile kayıtlı 2857 işletme olduğunu görüyoruz. Yani burada üretim yapan 2857 tesis var. Türkiye'de en fazla sanayiciye sahip 12. ilimizde Tekirdağ'ımız. Tekirdağ hemen hemen her sektörde üretim yapma kabiliyetine sahip bir şehrimiz. Ekim ayı ihracatına da baktığımızda 101 milyon dolarlık ihracatla geçen senenin aynı dönemine göre %8'lik bir ihracat artışı gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Tabii yatırım iştahı da burada aynı şekilde güçlü bir biçimde devam ediyor. İlk 9 ayda özel sektörümüzün Tekirdağ'daki 5 milyar liralık yatırımına teşvik belgesi düzenlemişiz. Tekirdağ'ın potansiyelini ileri taşıyacak projelere bundan sonra da aynı şekilde hız vermeye devam edeceğiz.
Kalkınma ajanslarımız aracılığıyla Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'ne bir dijital dönüşüm merkezi kuruyoruz. Bu merkez hem sanayicilere danışmanlık hizmeti verecek hem de organize sanayi bölgemizdeki meslek lisesinin müfredatına katkı sağlayacak. Yine burada ilk aşamada 100 firmanın dijital dönüşüm seviyesi test edilecek. Bunların hazırlık kapasitesi test edilecek ve bu firmalara dönük dijital dönüşüm uygulamaları yapılacak. Orta vadede ise bu merkezde 20 bin kişiye eğitim vermeyi planlıyoruz. 6 milyon liralık bu yatırımın 2021 yılının ilk yarısında faaliyete geçmesini planlıyoruz. Yine bu merkez vasıtasıyla KOBİ'lerin enerji verimliliğini güçlendirecek bir projemiz var. Bu kapsamda önümüzdeki 3 yıllık süreçte Trakya bölgesindeki 350 KOBİ'nin enerji verimliliğini iyileştirip onları dünyada daha rekabetçi firmalar haline getirmeyi hedefliyoruz. Yine gençlerin ve kadınların istihdama katılmasını çok önemsiyoruz. Bu sene başlattığımız sosyal gelişmeyi destekleme programıyla 13 milyon liralık bir kaynağı bölgemize aktarıyoruz. Seracılık ve kırsal kalkınma projelerinde kullanılacak bu kaynak 365 dezavantajlı kadın ve gencimizin istihdama katılmalarına vesile olacak. Yine Trakya'nın tarımsal kabiliyetlerini geliştirmek üzere Milli Hibrit Tohum Geliştirme Projesi'ni Trakya'mızda başlattık. Buradaki bütün şehirlerimiz aslında bunun bir parçası. Bölgede faaliyet gösteren tohum firmalarıyla Namık Kemal Üniversitesi'ni bir araya getirdik. Bir ortak şirket kuruldu. Ar-Ge çalışmalarına hız verildi. İnşallah 13 milyon liralık yatırımla bölgenin tohum kabiliyetlerinin ıslah edilmesi ve ticarileştirilmesi alanında önemli bir merkezi buraya kazandırmak istiyoruz. Böylece buradaki tarım altyapısını da daha iyi güçlendirmek istiyoruz. Gülsan Holding'i böyle önemli bir tesisi Türkiye'ye kazandırdıkları için teşekkür ediyorum ve kurdeleyi hep beraber kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.